Allah bazı insanları insanlara özellikle sevdirmektedir. Bizler Hazreti Fatıma Masume'nin hayatı ve yaşantısı hakkında çok fazla bir şey bilmiyoruz. Tarih kitaplarında yazılanlar da belirli noktalardır. Hatta doğum tarihini bile tam olarak bilmemekteyiz. Ki bazı şeyler yazılmaktadır ama tabii ki emin değiliz tam olarak doğum tarihi nedir. Bildiğimiz şeyler sadece şudur ki Hazreti Fatıma Masume İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın evlatlarından biridir. İmam Rıza Aleyhisselam'ın kız kardeşidir. Ve büyük bir ihtimalle hiç evlenmemiştir, çoluk çocuğu yoktur. İmam Rıza Aleyhisselam'ın yanına giderken de yine bir görüşe göre Save'de Ehl-i Beyt'i sevmeyenlerin saldırısına uğrayıp yaralanmış, neticesinde vefat etmiştir ya da şehit olmuştur. Ya da öylesine hastalanmıştır ve de Kum şehrine getirilmiştir, orada vefat etmiştir. Bunların hepsi yüzde yüz kesin olan cümleler değil ama bir şey var ki İmam Rıza Aleyhisselam'ın değer verdiği bacısıydı ve de İmam Rıza Aleyhisselam bizzat kendisi Hazreti Fatıma'ya masume demiştir. Masume yani hiçbir günahı olmayan, günahsız bir insan. Öyle ki imamlardan Hazreti Fatıma-i Masume için özel ziyaret nakledilmiştir. Ve o ziyarette de diyoruz ki, ey Fatıma-i Masume, senin Allah katında yüce bir derecen var. Sen de bu derecene hatır, Allah katındaki derecenden dolayı, Allah katındaki o değerinden dolayı bana da kıyamet gününde şefaat eyle. Yani insanlara şefaat edebilecek yüce bir dereceye sahip bir şahsiyettir Hazreti Fatıma-i Masume. Hazreti Fatıma-i Masume geliyor Kum şehrine ve de orada müminlerden bir tanesinin evinde on yedi gün civarında kaldıktan sonra da vefat ediyor ve de Kum şehrinde defnediliyor. Kum şehrinde defnedilmesinden sonra da o günden bugüne Ehl-i Beyt aşıklarının özellikle ziyaret ettikleri mukaddes bir mekan haline gelmiştir ki gönüllerde taht kurmuştur. Hazreti Fatıma-i Masume selamullah aleyha. Rabbul Alemin inşallah ki cümlemize o Hazretin ziyaretini ve şefaatini nasip eylesin inşallah Teala.
Amin.